Siğillerin koterizasyonunun çok fazla avantajları bulunmaktadır. Birincisi, lokal anestezi ile tüm siğilleri ortadan kaldırabilirsiniz. Nüks şansı oldukça düşüktür. Hastalar sürekli olarak ne kadar nüksetmektedir, etme şansı nedir diye sormaktadır. Ortalama yüzde on beş, yüzde on altı kadar altı ay içerisinde nüksetme şansı vardır. Ancak nüksettiğinde üst üste koterize edebilirsiniz. Diğer bir avantajı, koterizasyon sonrası hasta normal işine dönebilmektedir. Ertesi gün vesaire normal işlerine gidebilir. Hemen evine gider gitmez banyosunu yapabilir. Hiçbir problem çıkmaz. Buraya sadece üç veya dört gün doktoru tarafından anlatılacak batikonla basit bir sabah akşam pansuman yapması yeterlidir. Normal hayatına dönecektir. Ağrısız olmayacaktır. Bu son derece önemlidir. Ee, diğeri, diğer bir avantajı, üçüncü avantajı nüks gerçekleşme olasılığının son derece düşük olmasıdır. Uygun şekilde koterize edildiğinde son derece az olmasıdır. Peki dezavantajları nedir? Dezavantajları özellikle bizim furşet dediğimiz tam vaginanın girişinde saat altı hizasında ki burada siğil çok sık görülmektedir. Çünkü penis e, ilişki sırasında sıklıkla bu bölgeden yalayarak içeriye penetre olmaktadır. Bu bölgeyi çok agresif bir şekilde yakarsanız burada yapışıklıklar olmakta, ilişki sırasında ağrıya sebep olmaktadır. Diğer bir dezavantajı, ehil olmayan ellerde son derece agresif bir şekilde yakıldığında kozmetik problemlere sebep olabilir ama eğitimli birinin elinde böyle bir şeyin olma ihtimali neredeyse hiç yoktur. Üçüncüsü, tabii bu elektrikli bir alettir. Her şeye dikkat etmek gerekir. Örneğin koterizasyon öncesi mutlaka bunu toprak, toprağ, topraklama plakasının yerleştirilmiş olması, uygun uçların kullanılması, amacı uygun uçların seçilmiş olması gerekmektedir. Eğer bunları yapmazsanız tabii ki istenmeyen birçok komplikasyona da sebep olabilirsiniz.